Selamünaleyküm arkadaşlar. Süs Tavukları 61 kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tekrardan ispençlerimizin bulunduğu kümesimizdeyiz arkadaşlar. İspençlerimizin son durumu hakkında bir video çekeceğiz. Şöyle burada daha önceki videomuzda ispençlerimizi kuluçkaya yatırdığımız ve eşe attığımız bir kafesimizin olduğundan bahsetmiştik arkadaşlar. İki tane tavuğumuz gurk oldu arkadaşlar. Buradaki tavuğumuz bir hafta önce gurka yattı. Altına bit ve pire oluşmaması için plastik ve plastik güvercin şeyi koyduk. Söylemiştik koyacağımızı. Bu tavuğu bu şekilde yatırdık. Buradaki tavuğumuza da, bu da dün gurka geldi arkadaşlar. Gurk yatırdık. O plastik güvercin folluğunu benimsemedi arkadaşlar. O yüzden onu normal kasada yatırdık. Yine suyunu ve yem kabını da şu taraf. Burayı şu an açmayacağım. Suyunu çünkü tavuk biraz ürkek arkadaşlar. Ürküyor. O yüzden açmayacağım. Biraz daha yattı. Yani birkaç gün daha yattıktan sonra şey yapar. Hani yemliği bu tarafta, suluğu da burada bunu. Bu suluğumuzu da bağlayacağımızı söylemiştik. Bağladık arkadaşlar. Şimdi bu tavuğumuz yatalı bir hafta oldu. Şimdi buna altındaki yumurtalara döl kontrolü yapacağız arkadaşlar. Birlikte yapacağız. Döl kontrolü için en ideal zamanın arkadaşlar bir haftalık olduğu dönemde yapılması, yani yeni başlayan, yani normal ustalar 3 gündeyken 4 gündeyken falan da yapabiliyor. Ama normal yeni başlayan arkadaşlar en iyi anlayabileceği, görebileceği zaman bir haftalık oldu. Bir hafta veya 8 günlük olduğu zamandır arkadaşlar. Şimdi buna döl kontrol yapacağız. Altında boş yumurta falan varsa onları alacağız. Arkadaşlar şöyle tavuğumuzu ben alayım. Şu üstte bırakayım bunu. Gözüküyor mu?
Evet, damarlanma.
Bak damarlanmalar oluşmuş arkadaşlar, görebiliyorsanız. Hani döl kontrol için de öyle hani çok lamba falan almanıza gerek yok arkadaşlar. Telefonun flaşı yeterli olacaktır yani. Bak bu yumurtamızda mesela döl oluşmuş ama kesmiş mi? Yok, kesmemiş. Bu da sağlam arkadaşlar.
Bakın şöyle göstereyim. Şöyle karanlığa doğru gel. Gözüküyor arkadaşlar içinde civciv. Hatta şu olduğu yerde civciv iyice şey yapıyor arkadaşlar. Böyle kalp atışı gibi gözüküyor yani. Bu da dolu.
Gösterelim.
Tamam, bu da dolu. Bu da iyi. Bu da dolu. Ne oldu? Dolu.
İyi damarlanmışlardan bir tane gösterelim.
Gösterdi ki.
Çok belli olmuyordu onlar.
Güzel maşallah. Bu da dolu arkadaşlar. Yumurtalarımız dolu arkadaşlar. Şu sanki boş gibi. Bu da dolu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Maşallah horozlarımız güzel eşleme yapmışlar. Sarımları tutmuş. Bu da tam kardeşim çok iyi gözükmediğini söyledi. Heh, bakın arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Şöyle ışığı tuttuğunuz zaman arkadaşlar bakın içinde gözüküyor yani bu şekilde.
Telefonu oraya tutma.
Civciv olduğunu anlayabilirsiniz yani. Çok zor değil. Hani bunu yapmamızın amacı arkadaşlar, eğer içinde boş yumurta varsa hani boş yumurta kırılır. Kırıldığı zaman da zehir gibidir arkadaşlar. Diğer civcivlerin de yumurtalarının hani çıkmamasına sebep olur. Hani boş yumurta varsa boş yumurtaları muhakkak döl kontrol yap, altından alın arkadaşlar. Şimdi tavuğumuzu oraya koyacağız. Bu tavuğumuzu yeni yatırdık arkadaşlar. Onun altına da 6 tane, yani şu tavuğa 9 tane yumurta koyduk. <coughs> Kendi yumurtalarına, ispençlerimizi. Buna 6 tane fizan yumurtası koyduk. Gümüş fizanlarımızdan tavuk yatıyor. Onu çek. Hemen gitti, benimsedi zaten. Zaten bir haftadır da yatıyor. İnşallah yumurtalar çıkınca da bir video yaparız. Bu tavuğumuzu yeni yatırdık. Onu hiç ellemeyeceğiz. Ona da dediğim gibi fizan yumurtası koyduk. 6 tane koyduk. Fizan yumurtaları biraz daha büyük olduğu için 6 tane yumurtanın da yeterli olacağını düşündük onun için. Bir de şöyle bir arkadaşımız da abi tüneklerin yetersiz. Abi mi kardeşim işte tüneklerin yetersiz demişti. Hemen de şu tarafa, o eski tüneğimiz oradaydı. Hemen de bu tarafa bir tane tünek yaptık. Onun görüşünü dikkate alaraktan. Ama henüz daha burayı tavuklarımız benimsemedi. İlerleyen zamanlarda inşallah burayı da benimseyip o tarafa da çıkmaya başlayacaklar arkadaşlar. Yani İspenç kümesimizde son durum bu arkadaşlar. 2 tane tavuğumuz gurk oldu.
Bir tane de başka tavuğumuz gurk olmuştu. Ona da fizan yumurtası koyduk arkadaşlar. Çıkınca inşallah onlarla alakalı da bir video yaparız. Sizlere gösteririz. Çok bunlar da sevimli, cana yakın minik hayvanlar arkadaşlar. Hani ilk defa videolarımı izliyorsanız siz de besleyebilirsiniz. Arkadaşlar videolarımı beğenmeyi, kanalımda ilk defa video izliyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. 1000 aboneye özel de bir Hint horozu çekilişimiz var. Eğer ilk defa bu videoyu izliyorsanız kanalın içeriklerinden bakıp çekilişimize de katılın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.